Şehit Jandarma Binbaşı Arslan Kulaksız'ın Amasya'daki baba ocağında yas sürüyor. Şehit Binbaşı Kulaksız'ın defnedildiği Amasya'nın Merzifon ilçesine bağlı Ortaova köyünde taziyeleri kabul eden eşi Sibel Kulaksız, şehidin son anlarını anlattı.
Orada kendi arabamızda ikimiz vardık. Aslan'la ikimiz vardık. Orada birden arabamız bir gürültü, bir tıkır tıkır yaptı arabamız. Orada bizi bu tuzağa düşürdüler.
Uğradığı silahlı saldırıda şehit düşen Malazgirt İlçe Jandarma Komutanı Binbaşı Arslan Kulaksız'ın eşi Sibel Kulaksız olay anını bu sözlerle anlattı. Sibel Kulaksız eşinin saldırı anında kendisine siper olduğunu söyledi.
Sağ tarafımızdan bildiğim kadarıyla 8 tane kurşun yağdırmışlar bize. İkisi yiğidime, biri bana. Yiğidime, ikisi yiğidime, biri bana. Ama biri daha gelecekti. Yiğidim göğsünü bana attı. Beni korudu. Şehit mertebesine ulaşırken bir de eşini korudu. Yavrularını öksüz bırakmamak için beni yaşattı.
Teröristler Kars'ın Sarıkamış ilçesi ve Bingöl'de demiryoluna bombalı saldırı düzenledi. Terör örgütü üyeleri tren yolundaki arızayı gidermek için uğraştı sevgili seyirciler. Hemen haberimizin görüntüsüne geçelim.